Bekle beni küçüğüm, umudu karartmadan, sevinci yitirmeden bekle. Döneceğim bir gün elbet, bekle beni. Bahar geldiğinde kırlara çıkacaksın, dizboyu otlar üstünde koş koşabildiğince ve sakın yitirme neşeyi. Kırların sessizliğinde yüreğinin sesini dinle ve orada benim için küçücük bir yer ayır ve bekle beni küçüğüm. Doğa pervasızdır biraz, bakarsın en olmaz yerde masmavi bir su fışkırır ve suyun ışıldayan göğsünde sevincin nilüferleri. Bahar şaşırtmasın seni, sırtüstü uzan bir gölgeye, suların, kuşların sesini dinle ve bekle beni orada, döneceğim küçüğüm.